Evet arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar. Herkese merhaba. Bugün Citroen bayi turu incelememiz olacak. C5 Aircross'u inceleyeceğiz sizler için. C5 Aircross'un 1.2 hibrit modeli ve 1.5 dizel motorunu sizler için inceleyeceğim. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelin hep birlikte başlayalım.
Evet arkadaşlar, bugün Citroen'deyiz ve karşımızda C5 Aircross var. C5 Aircross'un bu hibrit modeli, yan tarafta dizel modeli var. İkisini birlikte karşılaştıracağız, inceleyeceğiz. Bu arada kampanya var C5 Aircross'ta. 1.2 hibrit modelinde. Liste fiyatı bu arkadaşlar. 1966.000 TL'ye indirimli fiyatıyla yeni müşterisine hayırlı uğurlu olsun diyor Citroen. Şimdi şöyle önce bir araç incelemesini yapalım. Sonra dizel motorla hibrit karşılaştırırız. Dış tasarımı zaten C5 Aircross, artık bu kasanın son demi. Yeni C5 Aircross gelmek üzere. Türkiye'de aldığım bilgiye göre yıl sonunda gelecek arkadaşlar. C-SUV bir araç arkadaşlar bu. Gördüğünüz üzere. Geçen seneki C5 Aircross'tan birkaç değişiklik var. Bir kere Türkiye'ye artık C5'ler tek paket olarak geliyor. Bu gördüğünüz Max olarak adlandırılan tek paket. Aldığım bilgiye göre de üst paketten birkaç opsiyon eksiltilerek tek paket hale getirilmiş. Bir kere nedir özellikler, opsiyonlar? 1.2 hibrit 136 beygir arkadaşlar. EDCS 6 ile geliyor. Maksimum gücü 136 beygir. 230 Nm tork üretiyor arkadaşlar. Elektrikli motor 55 Nm, yani maksimum 21 kW elektrik desteği veriyor. Çift kavramalı 6 ileri otomatik vitese sahip arkadaşlar. Hızlanma 100 km 10.2 saniye. Maksimum hız da 200 km hız. Bu araçta bagaj hacmi 580 litre. Az sonra bagaja bakarız. Yani standart özellikleri de ESP, ABS, EBD gibi, EBA gibi, sürücü dikkat uyarı sistemi gibi, aktif şerit takip sistemleri gibi, 10 inç dokunmatik ekran gibi, navigasyon gibi özellikler, 18 inç alüminyum jantlarla geliyor. 360 derece çevre görüşüyle bunlar standart olarak geliyor. Yani full bir araç diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle aracın içine bakalım isterseniz. Şöyle tutma yerinde kocaman bir krom bizi karşılıyor. Buralar sert plastik kullanılıyor. Şurada yumuşak bir sahte deri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi full bir araç olduğu için elektrikli koltuklarla geliyor. Bel desteği ileri geri. Şurada bakın koltuk ısıtması gördüğünüz gibi. Zaten nappa deri olarak geçiyor arkadaşlar bu.
Şöyle bir içine geçelim. Bir kulakçık şanzımanla Peugeot'dan alışkın olduğumuz e-toggle vites seçici. Start stop buraya konumlandırılmış arkadaşlar. 18 inç multimedya ekran demiştim. Hayalet ekran. Hayalet ekran burada, dokunmatik ekran burada arkadaşlar. Dörtlü buraya konumlandırılmış mekanik ses açma kapama düğmesi. Şu düğmeler gördüğünüz gibi sırayla start stop'u devre dışı bırakıyorsunuz. Burada merkezi kilit, klima, arka ve ön cam ısıtmalar, hava sirkülasyonu. Şurada da gördüğünüz gibi far ayar, uzaklık, yakınlık, yükseklik, alçaklık ayarı. Bu da şeritte kalma, aç kapama tuşu. Aynı Peugeot'dan alışkın olduğumuz bir kol dayama var. Kocaman gördüğünüz gibi devasal. Torpidoya bakalım. Torpido bayağı bir büyük. Yani sınıfına göre bence kocaman. Şurada bakın bir dikiş detayları. Şuralar sert arkadaşlar. Şurada yumuşak kullanılmış. Bir tık yumuşak. Şuraya göre. Gene piyano bilek ve krom detaylar havalandırma ızgaralarında mevcut. Direksiyon çok küçük değil, büyük de değil ama şurası kesik olması güzel. Burada gene piyano bilek ve krom detaylar mevcut. Ama deri direksiyon gibi deri nappa da adlandırılan koltuk detayları güzel. Cam tavan mevcut arkadaşlar. İçi açık renkle tasarlanmış. Kimisi siyah seviyor benim gibi, kimisi böyle açık renk seviyor. Açma kapama tuşları buraya konumlandırılmış gördüğünüz gibi. Işıklandırmalar burada. Sarı ışık. Bu ilginç. Genelde hep beyaz kullanılır. Sarı sevenlere dikkat. Arkaya geçelim. C5 AIRCROSS. Az önce 18 inç demiştim bakın jantlar. Bir önceki arkadaşlar 19 inçti. Bir önceki modelden alınan özelliklerden bir tanesi o. Şimdi arkadaşlar benim boyum 1.70. Bir kere şaft tüneli yok. Sıfır sayılır. Yani koltuk bana göre ayarlı. Tam tamına 2 karış diz mesafesi koltukla. Gördüğünüz gibi kol dayama yok bu araçta. 2 ve tek koltuk yatıyor.
Baş mesafemde yaklaşık bir karış tavanla. Arka kısım böyle. Bagaja geçelim. 580 litre bagaj demiştik. Araç full olduğu için otomatik bagaj da geliyor. Evet arkadaşlar, elektrikli bagaj gördüğünüz gibi. Yaklaşık 580 litre bagaj C5 Aircross'un. Yedek lastik burada. İnce yanak. Kocaman devasal bir bagaj sizi karşılıyor. Panzitotu ile beraber. Hemen altına bakalım. Gördüğünüz gibi torsiyon. Şurada sahte çıkışlar var. Egzoz çıkışı. Arka kısımda da şurada bir rüzgar kanalı sahte olarak konumlandırılmış. Kocaman devasa bir far grubu. 1, 2, 3 boyutlu şekilde. Siyah karartılmış camlar var. Şurada kocaman piyano bilek bir rüzgarlık var arkadaşlar. Üst kısmı da çift renk bu arada. Füme ve siyah piyano bilek tavanla tasarlanmış. 1.2 PureTech hibrit motor arkadaşlar. Burayı neden açtım? Yağlı kayış yok, onu göstermek için. Kayışı eski modellerde buradan görebiliyorduk. Artık bu motorda o kronik sorun ortadan kaldırıldı. Sorunsuz hale getirildi. Marka düne kadar 136 beygir diyordu. Artık 136'ya ek elektrik motoru da ilave ederek 141 beygire çıkarttı. Elektrikli motor ve 1.2 içten yanmalı benzinli motorla birlikte 141 beygir, 230 Nm tork gücüyle bir ünite. Şanzımanda EDCS 6 şanzımanla, Belçika malı şanzımanla güzel bir uyum sağladı. Evet arkadaşlar, bu gördüğümüz araçta C5 Aircross'un belki son dizeli. Dizel satılıyor mu? Dizel üretiliyor mu? 2025 model 1.5 dizel motor. Ben direkt fiyatı söyleyeceğim. Bu araç opsiyonlar hariç 1 milyon 970'e geliyor. Opsiyonları eklediğimizde, yani opsiyon nedir? İşte nappa deri koltuk, cam tavan gibi özellikler eklediğimizde başlangıç fiyatı 2 milyon 144 bin TL'ye geliyor. Mayıs ayı için bayiden aldığım sizler için aldığım, bayiden aldığım fiyat. Hibride göre bir değişiklik var mı? Bakın hibrit şurada gördüğünüz gibi. Burada füme renk. Jantlar aynı. Burada koyu lacivert. Tasarım, iç detayı, her şeyi aynı. Şöyle içini gene de göstereyim. Gördüğünüz gibi. Dizel otomatik Stellantis'in Müşterilerine sunduğu, sattığı şu koltuklar çok güzel. Şu koltukları bence Citroen özel yapıyor. Yani dikişler, şu detaylar, şu delikli kumaş, nappa deri dedikleri olay bu. Evet arkadaşlar, bu içerikte sizlerle birlikte C5 Aircross'u birlikte inceledik. Hem hibrit modeli şu karşıdaki, hem de içinde bulunduğum dizel motor seçeneğiyle 1.5 TDI dizel motor seçeneğiyle C5 Aircross'u inceledik. Umarım keyifli, güzel bir içerik olmuştur, video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Benim için çok önemli. Şu altta beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için çok değerlisiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Citroen'den selamlar, saygılar.